Gece gündüz devriye vın vın vın. Mahallede dolaşır viu viu viu. Hırsız kaçar dur derim düt düt düt. Polis arabası görev başında. Viu viu viu, ışıklar yanar. Vın vın vın, yollar açılır. Düt düt düt, düdük çalar. Herkes güvenir polise. Yaya geçidinde dur derim hop hop. Okula gidenlere yol veririm. Kaybolana yardım ederim.
Gel gel gel.
Polis arabası dosttur herkese. Viu viu, ışıklar yanar. Vın vın vın, yollar açılır. Düt düt düt, düdük çalar. Herkes güvenir polise. Çocuklar el sallar, teşekkürler polis. Mahallede huzur var, herkes mutlu. Mavi beyaz arabam gururla gider. Güven dolu kalbim hep sizinle. Viu viu vu, sirenimle. Düt düt düt, kornamla. Vın vın vın, motorumla. Benim adım polis.
Gece gündüz devriye vın vın vın. Mahallede dolaşır viu viu viu. Hırsız kaçar dur derim düt düt düt. Polis arabası görev başında.
Viu viu viu, ışıklar yanar. Vın vın vın, yollar açılır. Düt düt düt, düdük çalar. Herkes güvenir polise.
Yaya geçidinde dur derim Okula gidenlere yol veririm.
Hop hop.
Kaybolana yardım ederim. Gel gel gel, polis arabası dosttur herkese.
Viu viu viu, ışıklar yanar. Vın vın vın, yollar açılır. Düt düt düt, düdük çalar. Herkes güvenir polise. Çocuklar el sallar, teşekkürler polis. Mahallede huzur var, herkes mutlu. Mavi beyaz arabam gururla gider. Güven dolu kalbim hep sizinle.
Viu viu viu, sirenimle.
Düt düt düt,
kornamla.
Vın vın vın,
motorumla.
Benim adım polis. Gece gündüz devriye vın vın vın. Mahallede dolaşır viu viu viu. Hırsız kaçar dur derim düt düt düt. Polis arabası görev başında. Viu viu viu, ışıklar yanar. Vın vın vın, yollar açılır. Düt düt düt, düdük çalar. Herkes güvenir polise. Yaya geçidinde dur derim hop hop.
Okula gidenlere yol veririm. Kaybolana yardım ederim.
Gel gel gel.
Polis arabası dosttur herkese. Viu viu, ışıklar yanar. Vın vın vın, yollar açılır. Düt düt düt, düdük çalar. Herkes güvenir polise. Çocuklar el sallar, teşekkürler polis. Mahallede huzur var, herkes mutlu. Mavi beyaz arabam gururla gider. Güven dolu kalbim hep sizinle. Viu viu vu, sirenimle. Düt düt düt, kornamla. Vın vın vın, motorumla. Benim adım polis.
Gece gündüz devriye vın vın vın. Mahallede dolaşır viu viu viu. Hırsız kaçar dur derim düt düt düt. Polis arabası görev başında.
Viu viu viu, ışıklar yanar. Vın vın vın, yollar açılır. Düt düt düt, düdük çalar. Herkes güvenir polise.
Yaya geçidinde dur derim hop hop. Okula gidenlere yol veririm. Kaybolana yardım ederim. Gel gel gel, polis arabası dosttur herkese.
Viu viu viu, ışıklar yanar. Vın vın vın, yollar açılır. Düt düt düt, düdük çalar. Herkes güvenir polise. Çocuklar el sallar, teşekkürler polis. Mahallede huzur var, herkes mutlu. Mavi beyaz arabam gururla gider. Güven dolu kalbim hep sizinle.
Viu viu viu, sirenimle.
Düt düt düt,
Kornamla.
vın vın vın,
Motorumla.
Benim adım polis.